Herkese merhaba. Şöyle bir düşünelim, bir insanın kendini ölü, hatta bir yürüyen ceset olarak görmesi, bu gerçekten mümkün mü? Kulağa bir korku filmi senaryosu gibi gelse de bugün insan zihninin en tuhaf ve nadir durumlarından birini, Cotard sendromunu ve ardındaki sır perdesini aralayacağız. Şimdi size bir soru. Var olduğunuzu nereden biliyorsunuz? Biliyorum, kulağa biraz garip geliyor. Çünkü varlığımız herhalde hayattaki en kesin, en temel gerçeğimizdir, değil mi? Ama ya bir gün uyandınız ve bu kesinlik hissi buharlaşıp uçtu. İşte bazı insanlar için bu felsefi bir soru değil, bizzat yaşadıkları gerçekliğin ta kendisi. İşte zihninizin size artık hayatta olmadığını fısıldaması, hatta haykırması durumu. Cotard sendromu tam olarak bu demek. Bu sendromu yaşayan insanlar ölü olduklarına, organlarının çürüdüğüne ya da tamamen yok olduklarına dair sarsılmaz bir inanca kapılıyorlar. Ve bu onlar için bizim gerçekliğimiz kadar somut. Peki bu nasıl olabilir? Gelin önce o ben dediğimiz şeyin ne anlama geldiğine ve Cotard sendromunun bu en temel varoluş hissini nasıl darmadağın ettiğine bir bakalım. Resmi tanımına bakalım. Cotard sendromu, kişinin ölü olduğuna, var olmadığına inandığı nadir bir nöropsikiyatrik durum. Halk arasında bilinen adıyla yürüyen ceset sendromu. Şimdi bu isim kulağa çok sansasyonel geliyor, farkındayım. Ama burada altını kalın bir çizgiyle çizmemiz gereken bir şey var. Bu bir metafor. Kelimenin tam anlamıyla bir yürüyen ceset durumu değil bu. Bu ifade kişinin yaşadığı o derin kopuşu, o yabancılaşmayı anlatan ciddi bir klinik tabloyu tanımlamak için kullanılıyor. Şimdi gelin bu hem büyüleyici hem de bir o kadar rahatsız edici teşhisin tarihine, kökenlerine biraz daha yakından bakalım. Her şey on dokuzuncu yüzyılın sonlarında, bin sekiz yüz seksende başlıyor. Fransız bir nörolog, Jules Cotard, daha önce benzerini görmediği hastalarla karşılaşıyor. Bu insanlar kendi bedenlerinin, hatta varoluşlarının tamamen yok olduğuna inanıyorlardı. Cotard, bu tuhaf duruma, yani bu yokluk ve inkar üzerine kurulu hezeyanlara Le délire de négation adını verdi. Yani inkar hezeyanı. Cotard'ın belki de en bilinen vakası tıp literatürüne Madame X olarak geçen bir kadın. Madame X'in durumu gerçekten de akıl almaz bir paradokstu. Bir yandan ölümsüz olduğuna, doğal yollarla asla ölemeyeceğine inanıyordu ama aynı zamanda beyninin, midesinin, bağırsaklarının olmadığını, kısacası içinin bomboş olduğunu ve bu yüzden de yemek yemeye hiç ihtiyacı olmadığını iddia ediyordu. Peki bir insanın zihinde neler oluyor da böyle bir hezeyan ortaya çıkıyor? Bu inançların, bu deneyimlerin temelinde tam olarak ne yatıyor? Gelin bu nihilistik hezeyanın anatomisini inceleyelim. Şimdi burada gördükleriniz sıradan, gelip geçici düşünceler değil.
Bunlar kişinin bütün gerçekliğini baştan aşağı yeniden yazan kemikleşmiş inançlar. Yani kişi sadece midem yok diye düşünmüyor. Hayır, bundan çok daha fazlası. Madem midem yok, o zaman yemek yememe de gerek yok diye düşünüyor ve yemeği tamamen kesebiliyor. Bu durum onların dünyayı algılama biçimini kökünden değiştiriyor. Ve işte sendromun en akıl almaz, en tuhaf paradokslarından biri tam da burada karşımıza çıkıyor. Bir insan nasıl olur da aynı anda hem çoktan ölmüş olduğuna hem de ölümsüz olduğuna inanabilir? Tıpkı Madame X vakasında olduğu gibi. Hem iç organlarının olmadığını iddia etmek hem de asla ölemeyeceğini düşünmek. Zihin gerçekten de inanılmaz bir bilmece. Peki bilim bu konuda ne diyor? Gerçeklikten bu kadar derin bir kopuşa beyinde tam olarak ne sebep oluyor? Aslında öne çıkan merkezi bir teori var. Bu teoriye göre her şey beyinde algı ve duygu arasında yaşanan derin bir kopukluktan kaynaklanıyor. Şöyle düşünün, beyinde bir tür teknik arıza yaşanıyor. Beynin bir kısmı görüyor, algılıyor ama bu gördüğüne karşı hiçbir duygusal tepki üretemiyor. Yani görüyor ama hissetmiyor. Teoriye göre olay beyinde kabaca şöyle gelişiyor. Diyelim ki kişi aynada kendi yüzünü gördü. Beynimizde yüzleri tanıyan özel bir bölge var. Fuziform yüz alanı. Burası hemen aktif oluyor ve evet, bu tanıdık bir yüz diyor. Normalde bu sinyalin anında duygusal tepkilerimizi yöneten amigdalaya gitmesi ve bir aşinalık, bir bu benim hissi yaratması gerekir. İşte Cotard sendromunda bu bağlantı kopuyor. Sinyal amigdalaya ulaşmıyor. Sonuç, kişi baktığı yüze, yani kendi yüzüne karşı hiçbir duygusal bağ, hiçbir tanıdıklık hissetmiyor. Bu da kendine karşı korkunç bir yabancılaşma ve gerçek dışılık duygusuna yol açıyor. Burada çok önemli bir noktayı açıklığa kavuşturalım. Cotard sendromu genellikle kendi başına ortaya çıkan bir hastalık değil, çoğunlukla altta yatan başka bir sorunun, mesela ağır bir depresyonun, şizofreninin ya da bir beyin hasarının bir belirtisi olarak karşımıza çıkıyor. Peki bu kadar derin bir kopuş yaşayan biri için bir geri dönüş yolu var mı? İyi haber şu ki evet var. Bu korkutucu durum tedavi edilebiliyor. Gelin gerçekliğe yeniden bağlanma sürecine bakalım. Tedavideki en kritik nokta aslında şu, amaç doğrudan Cotard hezeyanının kendisini tedavi etmek değil, amaç o hezeyana neden olan asıl sorunu, yani kök nedeni ortadan kaldırmak. Örneğin eğer altta yatan sebep ağır bir depresyonsa doktorlar depresyonu tedavi etmeye odaklanıyor ve bu altta yatan durum çözüldüğünde o nihilistik hezeyanlar da genellikle kendiliğinden ortadan kalkıyor. İyileşme yolu da genellikle belirli adımları içeriyor. Önce kapsamlı bir değerlendirme ile altta yatan asıl durum teşhis ediliyor. Sonrasında antidepresanlar, antipsikotikler gibi ilaç tedavileri uygulanıyor. Ve tedaviye direnç gösteren daha zorlu vakalarda elektrokonvülsif terapi yani E K T'nin oldukça etkili sonuçlar verdiği biliniyor. Yani evet, bu derin hezeyanlardan kurtulmak için umut verici bir yol haritası mevcut.
Peki tüm bunlar bize ne anlatıyor? Bu nadir sendrom, insan zihninin doğası ve o çok emin olduğumuz benlik algımız hakkında bize ne söylüyor? Şunu anlamak lazım, Cotard sendromu sadece tıp kitaplarında yer alan ilginç bir vakadan çok daha fazlası. Aslında hepimizin sahip olduğu o ben varım hissinin, benlik duygumuzun ne kadar kırılgan olduğunun çok çarpıcı bir hatırlatıcısı. En temel hayattayım hissimiz bile aslında beynimiz tarafından ilmek ilmek dokunan karmaşık bir süreç. Ve bu süreç maalesef bozulabiliyor. Benlik dediğimiz şey ne kadar da hassas bir denge üzerine kurulu, değil mi? Sonuç olarak Cotard sendromuna korkutucu bir gizem ya da sansasyonel bir hikaye olarak bakmamak gerekiyor. Bu anlaşılması ve en önemlisi tedavi edilmesi gereken ciddi bir klinik tablo. Empatiyle ve bilimsel bir merakla yaklaşmamız gereken bir durum.
Ve sizi Cotard sendromunun zihnimizde açtığı o büyük soruyla baş başa bırakıyorum. Eğer ben dediğimiz şey, benlik algımız beynimizin bir kurgusuysa, o zaman gerçeklik ne kadar gerçektir? Bu soru üzerine düşünürken bir sonraki bölümde görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.